Merhaba arkadaşlar, ben Göksel Yanıt Şensoy. Bu videoda antrenörlük hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Yani kendi antrenörlüğüm ve antrenör nedir diye. Fitness antrenörlüğü. Dur oğlum az bir dakika, tamam. Arkadaşlar ben ilk yardımcı antrenörlüğüme başladığım zaman Samsun'da yardımcı antrenörlük diyorum. 7 yıldır zaten antrenman yapıyordum. Yani 7 yıldır hatalı yapıyorduk, bir sürü sistem denedik. Ama hareketleri biliyorduk. Öyle ya da böyle 7 yıldır antrenman yapıyordum ve yardımcı antrenörlüğe başladım 7 yıl sonra. Şimdi bakıyorum, benim şimdi başka salonlarda da eski özel öğrencilerim var ilgilendiğim ve bazıları ya elit seviyede olmasa bile orta seviye sporcu boyutundaki insanlar gelmiş, tanıyorum. Yani abi de bir şey dememiş zaten. Affedersiniz, kadın olduğu için. Resepsiyonu şöyle üstünkörü bir birinci kademe antrenörlük belgesi almış. Benim öğrencime diyor ki yani abiye, ya abi sen lat pulldown işte çok geriye yatıyorsun, sallanarak yapıyor. Ulan adam orta seviye sporcu boyutunda. Yani kızmayayım kızmayayım diyorum da şimdi beni de görse onu bilerek yapmak var. Şimdi arkadaşlar hani bak kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun. Öyle olmaz arkadaşlar. Hareketi bilerek yanlış yapmak var. Tamam, sen yeni başlayanlara ben de öyle gösteriyorum. Hareketi tam yani full motion. Yani tam formuyla göster. Ama o adam orta seviye sporcu boyutunda veya o kişi. Yani eğer biraz sıkıntılı bir tip olsaydı orada tartışma çıkardı. Yani gelip de bana birisi ya sen bu hareketi yanlış yapıyorsun. Ben yaparım. Ve hareketin yanlışı olmaz. Hareket bilerek yapılır. Ya yatıyordur, o alt tarafına vursun, üst tarafına vursun diye, arka omuz olsun diye vesaire vesaire yapar. Veya son tekrarlarıdır artık hani bitime gidecektir. Yani bunu bilerek yapıyordur arkadaşlar. Girip de her önünüze gelene ya bu hareketi yanlış yapıyorum. Ben söylerim. Çünkü niye? Arkadaşlar ben 18 yıldır bu işin içindeyim. Yani en hard body'sini de yaptık. Yani Samsun'da bilenler bilir. Çığlık çığlığa antrenman da yaptık. Yani soft antrenman da yaptık. Ben söylerim. Zaten beni tanıyan da bana saygı duyar. Hayır oğlum. Ama sen daha kendin antrenman yapmıyorsun. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ama yeni sporcu. Sana da söyleyeceğim. Sen öyle bir şey yok. Hayır. Yani önünüze gelene bak kardeşim hareketi yanlış yapıyorsun. Dur dur dur. Tamam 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 tamam. Dur lan. Arkadaşlar herkese sevgiler.